Merhaba arkadaşlar, bugünkü aracımız Volkswagen Polo iki bin on dokuz, e, dizel otomatik, e, olan bir araç. Bu araca orijinal geri görüş kamera sistemi uyguladık. E, geri görüş kamerası olarak da, e, low line ve high line olmak üzere iki tip, e, logo kamera bulunmaktadır. E, biz bu araca, e, üst paket olan, e, high line kamera sistemini uyguladık. Aracımızı şimdi geri vitese taktığımızda geri görüş kameramız çıkar. Bu araçta aynı zamanda hem ön park sensörü hem arka park sensörü bulunmaktadır. Şunun sesini kapatalım. Evet, e, Highline olduğu için, e, şurada bir takım menüler çıkıyor bu araçta. Şuna bastığımız zaman normal, e, paralel, e, park için kullanılacak olan çizgiler aktif olur. Bu da, e, dikey park etmede kullanılan ve, e, direksiyon hareketine duyarlı olarak çizgileri değişen sistem aktif olur. E, diğeri ise trailer mod dediğimiz, yani, e, plakalıktan tam tampon, e, arkasına kadar, şuradaki görmüş olduğunuz kırmızı çizgiye kadar, e, yanaşma imkanı sunmaktadır. Diğeri ise geniş açılı, e, bir bakış sunmaktadır. Çizgilerimiz kayboldu. Şimdi normal klasik sisteme geçtik ve diğer, e, menülerde ise renk ayarı, brightness ayarı, yani parlaklık ayarları yapılabilmektedir. Keyifli sürüşler dileriz.